Bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kim derim her kim tutar.
Edirne 15 Temmuz Demokratik Gençlik Derneği tarafından 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla Mevlid-i Şerif programı düzenlendi.
Ol gece ki doldu ol hayrul beşer hanesi, anda neler gördü neler. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ila hak ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, arada getirmiş olduğumuz salatu selamları Mevlid-i Şerif-i dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyle Allah'ım. İlahi bundan hasıl olan ecir ve mükafatı, evvelen bizzat hülasayı mevcudat olan iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mutahhar, muazzez ve mücella mübarek ruhu saadetlerine tarafımızdan acizane ve fakirane olarak hediye edip ulaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bilhassa özellikle bu Mevlid-i Şerif'in okunmasına vesile olan Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ve tüm şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Onların ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri, yurdumuzu ve bütün İslam alemini her türlü afetlerden, kazalardan, belalardan, zelzelelerden, yangınlardan, düşman hücumlarından ve veba hastalıklarından koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Dernek Başkanı Veysel Güner, derneğimizin kuruluşundan bu yana dördüncü kez Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif programı icra ettik dedi.
Bu akşam derneğimizin kuruluşundan bu yana dördüncü kez Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif programı icra ettik. Malum tüm dünyayı saran koronavirüs salgını sebebiyle farkındalık oluşturmak amacıyla kimseyi davet etmeden farkındalık oluşturarak sosyal medya hesaplarımızdan bunu yayınladık. Umarım en kısa sürede bu beladan kurtulur. Milli bayramlarımızı, böyle anma etkinliklerimizi hep birlikte tekrar camilerde, meydanlarda coşkuyla yaparız. Allah ettiğimiz duaları kabul etsin inşallah.